Hepinize selam arkadaşlar. Bugün on dört Ocak iki bin yirmi üç günü. Gördüğünüz gibi dokuz saat on altı dakika çalıştım. Dün on iki saati geçmiştim. Neden peki bugün on iki saati geçemedim? Arkadaşlar YouTube'a şöyle ben benim bu kronometremde çalıştığım süreyle beraber çalışmadığım süreyi de gösteriyorum. Çalıştığım süreyi telefonumdaki kronometreden, çalışmadığım süreyi ise buradaki kronometreden göster-, gösteriyor. Şimdi size çalışmadığım süreyi göstereceğim. Şu an saat sıfır sıfır on yedi ve ben dörtü kırk beş geçe kalktım. Yani on dokuz buçuk saattir uyanığım ve şurada gördüğünüz gibi dokuz saat kırk yedi dakikadır çalışmadan geçirdiğim süre. Yani çalışarak geçirdiğim süre ise dokuz saat on altı dakika. Yani bu iki süreyi, buradaki iki süreyi topladığımız zaman da şu anlaşılıyor ki on dokuz saat gerçekten de ayaktayım. Bugün neler yaptığımdan hemen bir bahsedeyim. Arkadaşlar bugün şu gördüğünüz doksan günde A Y T matematik fonksiyonlar konusunu bitirdim. Tek yaptığım şey buydu. Şimdi şöyle ilerledim. Videoların hepsini bir nokta yetmiş beş hızda izledim. Ondan sonra Aficionado testine geldiler. Ve Aficionado testinde onları da izledim. Sonrasında bu testi kendim çözmeye çalıştım ama şimdi ben zaman kaybetmiştim. Yani bugün bu konuyu bitireceğim diye belirlemişim ve bu konuyu bitirmeden yatmayacağım, öyle belirlemişim. Ama tabii ki benim tam bu on beşinci soruya geldim. Uykum gelince ben bir saat böyle masada uyudum. Sonrasında kalkıp devam ettim çözmeye. Arkadaşlar şöyle iki tane yanlışım çıktı. Biri bu sorudaki bu üçüncü öncülü hem doğru olduğu hem yanlış olduğu yer var. Ben yanlış saydım ama Mert Hoca doğru diye kabul etmiş. Diğer çözemediğim soru ise bir de bu soruda bu kısımdan sonrasını çözememiştim. Ama sonrasında çözemediğim yerleri ise tekrardan izledim. Mesela ben Aficionado testini hiç Mert Hoca'dan izlemesem iki tane soru yapabilirdim ama izledikten sonra on sekiz tanesini kendim çözmeyi denedim ve on sekiz tane yaptım. Bir hafta sonra yani yirmi bir Ocak günü ben bu testi tekrardan çözeceğim ve bakalım bu sefer öğrendiklerimi unutmuş muyum onu kontrol edeceğiz. O yüzden bunların şu an hepsini videoyu bitirdikten sonra bunların hepsini sileceğim.
Umarım böyle bol bol çalıştığım günler olur. Bugün on üzerinden üçtü çünkü arada dikkatimin dağıldığı gün, ya arada böyle dikkatim dağılıyordu, o yüzden. Görüşmek üzere.